Online satış mağazası Beard Market ve Chico T V Türk kanalları sponsorluğunda Avustralya'dan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bülteni başlıyor. Bugün otuz bir Mayıs Salı. Liberaller ve ulusallarda lider değişikliği. Eski Savunma Bakanı Peter Dutton, rakipsiz girdiği genel başkanlık seçiminde Liberal Parti liderliğine seçilirken David Littleproud, Ulusal Parti'nin yönetimi için Barnaby Joyce'un koltuğunu devraldı. John Howard, Abbott, Turnbull ve Morrison hükümetlerinde bakanlık yapan Dutton'ın tek rakibi eski Maliye Bakanı Josh Frydenberg. yirmi bir Mayıs seçimlerinde Kooyong koltuğunu kaybederek genel başkanlığa seçilme hakkını kaybetti. Frydenberg'ün ekarte olması üzerine eski Başbakan Scott Morrison'ın yerini alan Dutton'ın yardımcısı ise kendisi gibi rakipsiz seçilen Sussan Ley oldu. A G L'in bölünme planına hissedar müdahalesi. Avustralyalı enerji devi A G L en büyük hissedarı Mike Cannon-Brookes'un müdahaleleri üzerine şirketi bölme planlarından vazgeçti. Pazartesi sabahı A G L hissedarlarına Haziran ayının başlarında oylanacak bölünme önerisini geri çektiğini bildirdi. Karar değişikliği Cannon-Brookes'un A G L Yönetim Kurulu'na yazdığı kamuoyu açık mektubunda on beş Haziran'da oylanacak şirket bölünmesinin kusurlu bir plan olduğunu söylemesi üzerine geldi. Uzun süreli uykunun gençlere etkileri araştırılıyor. Uzmanlar gençlerin ruh halinde olumlu değişikliklerin görülmesini ve sosyal yaşantılarında daha aktif olmalarını sağlamanın daha uzun süre uyumaya bağlı olabileceğini iddia ediyor. Monash Üniversitesi araştırmacıları gençlerin okula giriş saatini, vücut saatlerindeki değişiklikleri ve ışığa maruz kalma sürelerini inceledikleri geniş kapsamlı bir çalışma yürütüyor. Halihazırda iki yüz lise öğrencisi günlük ve düzenli uyku raporlarıyla çalışmaya katkıda bulunuyor. Turner Beyin ve Ruh Sağlığı Enstitüsü tarafından yürütülen çalışmanın bir sonraki aşamasında çocukluk döneminden on iki yaşına kadar katılımcıların melatonin seviyeleri yıllık testlerle takip edilecek. Crown Casino'ya seksen milyon dolarlık rekor para cezası. Crown Melbourne, V I P müşterilerin Çin'den büyük meblağlarda para çekmesine izin verdiği gerekçesiyle seksen milyon dolarlık rekor para cezasına çarptırıldı. Victoria Kumar ve Kumarhane Kontrol Komisyonu iki bin on iki ve iki bin on altı yılları arasında Crown Melbourne'ün müşterilerine kumar oynatmak için kredi ve banka kartları aracılığıyla yasal olmayan fonlara erişim sunduğunu tespit etti. Salı günkü açıklamalarında Komisyon Başkanı Fran Thorne, Crown Melbourne'ün yasa dışı faaliyetlerine karşılık daha büyük disiplin soruşturmalardan geçebileceğini bildirdi. covid on dokuz koşulları başparmak ağrısını beraberinde getirdi. Uzmanlar pandemi dönemi sosyal aktivitelerin azalması üzerine aşırı cep telefonu kullanımından kaynaklanan başparmak ağrısı ve diğer el yaralanmalarında vakaların rekor seviyeye ulaştığını bildirdi.
Melbourne'lü fizyoterapist Karen Fitt konuyla ilgili yaptığı açıklamalarda özel muayenehanelerde cep telefonu kullanımına ilişkin baş parmak ağrısında yüksek oranda bir artış var ifadeleriyle durumun ciddiyetini vurguladı. kırk yaş üstü vakalarda yaralanmanın daha şiddetli olma ihtimali olduğunu belirten Fitt, bu tür yaralanmaların kalıcı olmadığını ve genellikle parmak dinlendirme ve güçlendirme egzersizleriyle tedavi edildiğini söyledi. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları on bir lira yetmiş sekiz kuruştan, yetmiş iki Amerikan sentinden ve altmış yedi euro sentten işlem gördü. Başkentlerde tahmin edilen günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra dokuz, Sydney on sekiz, Melbourne on bir, Adelaide on dört, Brisbane yirmi bir, Perth yirmi, Darwin otuz iki, Hobart on bir derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.